Nerede kalıyorsa, ben tarafımda gideceğiz. Bizim yapacağımız işte, evin bizi bir an içi, ben bir ölümsüz tarafından uzaklaşması için yapacak olan bir işlem. Evinizden böyle çok fazla böcek, giren, düşü, böyle bütün şeyler çıkıyorsa, bunların uzaklaşmasını sağlar. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve annesinizi yazın. Size zarar vermemesi için. Ev fiyatlarını da sizin altlarına ilave edebilirsiniz ve daha sonra bu kağıdı evinizde bir yerde saklayın. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz, daha farklı konularda danışmak isterseniz, bunu da sakın üzerinde yaşayabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü çalışmamız, baş ağrısı ve karın ağrısı gibi kronik ağrıları ortadan kaldırmak için yapılan çalışmadır bu hazırladığımız çalışmanın üzerine nokta nokta koyduğumuz yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı yanınıza sürekli taşıyın. Her zaman vücudunuzdaki ağrıların yavaş yavaş azaldığını göreceksinizdir. Ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Daha farklı şekilde yardımcı olabilirim. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bu çalışmamız Evinize yapılmış olan kötülüklerin ortadan kalkması için uygulanan bir çalışmadır. Boşluk koyduğunuz yere adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizde yüksek bir yere saklıyorsunuz. 20-25 gün içinde olumlu sonuçları göreceksiniz. Bilgisayar çıktısı olarak almanız yeterlidir bu sayfayı. Daha farklı çalışmalar yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.